Ömrüm, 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 ömrüm. Yine dertler sarar her yanımı, yine dertler sarar her yanımı. Ağlaya ağlaya geçer bu ömrüm. Bir dostum yok ki derdim söyleyeyim. Ağlaya ağlaya geçer bu ömrüm. Ağlaya ağlaya geçer bu ömrüm. Ömrüm, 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 ömrüm. Aşık Cezmiyim, yüzüm gülmüyor. Aşık Cezmiyim, yüzüm gülmüyor. Bir mutlu gün dahi bana gelmiyor. Yaralarım durmadan hep kanıyor. Ağlaya ağlaya geçer bu ömrüm. Ağlaya ağlaya geçer bu ömrüm. Ömrüm, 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 ömrüm. Yorgun bir yolcuyum, yönümü bilmem. Yorgun bir yolcuyum, yönümü bilmem. Gezer durur inan önümü görmem. Kör eyledi felek hiç gülebilmem. Ağlaya ağlaya geçer bu ömrüm. Ağlaya ağlaya geçer bu ömrüm. Ömrüm, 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 ömrüm.